Çocuk ya, bebek ya
Tabii ya çocuk. Aynen.
He he neyse bir ama şöyle tutarlardı beni.
neredeyse ya. Bak biz doğullara kızarız da.
Şu dağı alır, şu dağı kavuştururdum. Öyle iş görürdüm. Öyle iş. Bir hırsızım, yengem vardı hırsızdım.
Yengen derken yani yanında eltin.
İltim, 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 iltim.
Ha.
Öyle severlerdi. Neyse oradan çıktık. Bir merkezine boşaldık. İki şahit götürdük. Dokuz sene oldu anlaşamıyorlar dediler. Hadi boşuyorum dedi hükümet. Evet hükümet boşardı adam ha.
Hmm.
Ondan sonra boşadı neyse. Kayınbabam da şimdiki burada kayınbabam da pek severdi beni. Bu bir aylık eskere gitti beni nişanladı.
As, bu askerdeyken işte.
He he bir aylık.
Bu bilmiyor ama senden.
He bilmiyor bilmiyor.
Bak iyi anla.
Ondan sonra nişanlıyor bizi diyor.
Şuayb olmuş oluyor. Bizim Şuayb oluyor Ali işte. Şey Mustafa işte.
Ondan sonra neyse nişanlandı. Bu kayınbabam buradan evim yandı diyor, harmanım yandı diyor, mazmartı diyor.
Damadı çağırıyor.
Mazmartı diyor. Ondan sonra geldi neyse. Bir aylık gelir mi adam? Bir aylık geldi. Üç gün durdu yanında. Üç gün ondan sonra gidiyor. Kirli Cemal'ı bilen ayakkabıcıydı evvela.
Hı hı, iyi bilirim.
Bu kayınbabamın kardeşi olurdu.
Kel Cemal mı derlerdi ona? Ne derlerdi?
Kirli Cemal derlerdi.
Ha.
Kirli Cemal derlerdi. Bir hafta da izin almış. Geriye geldi bu. Oldu on bir gün. Ondan sonra gitti. Evvel eskerlik iki seneydi.
Ha öyleymiş.
İki seneydi. İki sene onda bekledim esker yolu. İki sene bunda bekledim.
Oo.
Ondan sonra gayet işte geldik. Çocuğumuz burada da olmadı. Tam yirmi seneye doldu.
Allah Allah.
Ya burada da olmadı.
Ne?
Burada da olmadı.
Anne şey Mustafa eniştenin evlendi, çocuk olmadı.
He, olmadı.
Nasıl oldu ya?
Diye bileyim Allah verdi. Yedi tane verdi sonradan. Yedi tane.
Maşallah.
Arada ne kadar fark olduğunu anladı şimdi. Çocuklar ondan bunun küçük.
He.
Geç çocuğu olduğundan halam yaşlı ama.
Çocuk altı zaman çok çok yaşlı olması lazım.
He. Yoksa erken olsaymış anam gibi dizermiş. Futbolcu takımı, milli takımı hepsini kurarmış.
He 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 çok olurdu, çok olurdu.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Çok olurdu, çok, çok. Kimi memur olurdu, kimi albay olurdu, kimi
Ya.
Demek ki Rabbim böyle münasip görmüş.
subay olurdu.
Tabii tabii.
He, kurban olayım Allah'a, Allah, Allah bu Allah.
Öyle öyle öyle.
Tabii.
Her şeyin kadiri Allah.
Neyse biz geldik askerden. Dediler ki evleneceğim. Hadi.